Efendim şimdi e, çikolata yemeyi çok seviyorum, beni mutlu ediyor diyorsanız size e, o zaman çikolata bulamadığınızda ya da tercih etmediğinizde acı biberi de deneyebilirsiniz diyebiliriz. Çünkü vücutta mutluluk hormonu salgılayan bir diğer ürün de acı bibermiş. Bibere e, acılık veren kapsaisin maddesi mutluluk hissi oluşmasına, stresin, stresin de azalmasına yardımcı oluyor.
Şimdi biber ilk başta düşündüğümüzde herkesin aklına acı, yanma hissi veren bir sebze olarak gelir.
Ancak sofraların vazgeçilmezi acı biberin az bilinen bir yönü daha var. O da vücutta mutluluk hormonu salgılaması.
C vitamini biberi tükettiğimizde vücut bu acı hissine karşı hormonları devreye sokar. E, mutluluk hormonları endorfin, serotonin, oksitosin, e, dopamin gibi e, mutluluk hormonları hemen bu acı hissine karşı özellikle endorfin bir harekete geçer.
Acı biberin çikolata gibi insana mutluluk hissi verdiği uzmanlar tarafından belirlendi.
Acı bibere acı tadını veren kapsaisin maddesinin serotonin hormonunu salgıladığı ortaya çıktı. Haliyle bu acı biberi yiyenlerde ise ağızda bıraktığı acı tada rağmen bir mutluluk yaşandığı belirlendi. Siz acı biber yiyince mutlu oluyor musunuz?
Oluyoruz, oluyoruz. Oluyoruz.
Tabii abi veriyor ya. Gerçekten veriyor insanın. İçindeki kötülüklerim ne varsa atıyor.
Ancak uzmanlara göre dozunda tüketmek gerekir. Çünkü acı biberin fazlası da öfkeye neden oluyor.
Acı biber tüketirken mutlaka ayarında, dozunda tüketerek hem sağlığımız için hem mutluluğumuz için güzel bir e, öğün, güzel bir ara öğün, yan, yan öğün, öğün olarak tüketmemiz insanlar için mutluluk hormonu salgılatacak.
Efendim.